Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Ne gördüysem onu söylüyorum. Yani genel derken her şeyi kapsıyor. İş, aşk, para ya da normal hayatınızla ilgili olabilen ne çıkarsa söylüyorum. Ve ayrıntılı bir şekilde bakıyorum. Bir öğlen bir akşam günde iki video atıyorum dostlarım benim. Bakalım neler çıkacak. Her şey gönlünüzce olsun ve ayrıntılı dileğinizi tutun sizden ricam ve başlıyorum güzel insanlar. Bakalım genel hayatınızla ilgili neler çıkacak dostlarım, neler olacak, neler bitecek bakalım. Bakın bu fincanınızın içi, şöyle içini göstereyim siz de görün bakın. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin arkadaşlar. Bakalım neler olacak hayatınızda. <laughs> Kara kara düşündüğünüz iki tane gözyaşınız düştü. Simsiyah ve bunlar nazarlı gözyaşı arkadaşlar. Yani ikisi de öyle bir nazarlı gözyaşı çıkmış ki ve ikisinden de tamamen kurtulup ve rahatlıyorsunuz siz. Yani iki tane çok büyük bir gözyaşı var. Bu gözyaşı sizi arkadaşlar çok mutsuz ediyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor, bayağı böyle bir mutsuz ediyor. Siz de bundan e, tamamen kurtulup tamamen de rahatlayacaksınız dostlarım. Umarım hayırlısı olur ama bu kara kara düşündüğünüz iki tane nazarlı gözyaşı düştü. Omuz atacaksınız birine, biliyor musunuz? Böyle geçerken bilerek ama şakasına böyle birine omuz atacaksınız. Çok sinirlenecek. Şakasına da olsa da siz onu sinirlendireceksiniz omuz attığınız kişiye. Bir hafta on gün içerisinde arkadaşlar iğneleyici laflar sokacak bir arkadaşınız var sizin iş yerinde. Yani bayağı böyle bildiğiniz iğneleyici laflar atacak size. Moralinizi bozacak, keyfinizi kaçıracak. Böyle durduk yere. Yani durduk yere böyle bir anda e, moralinizi bozacak, keyfinizi kaçıracak. Böyle bir kafam ateş gibi olacak. Öyle bir sinirleneceğim diyorsun. İş yerinde biri bir anda böyle keyfinizi kaçırıyor bir arkadaşınız. Burada çok büyük bir kelebek var. Bu kelebek geliyor ve size konuyor dostlarım. Ve çok büyük bir kelebek hem de arkadaşlar altı hafta içerisinde konuyor. Yani siz altı hafta içerisinde büyük bir rahata kavuşabilirsiniz. Bakın Aralık ayındayız. Aralık iki bin yirmi dörtteyiz. Yani altı hafta içerisinde bu <laughs> rahatlığa kavuşup böyle bir derin bir nefes alacaksınız. Yani ben hiç rahat nefes almıyormuşum meğersem. Yani bu bana çok iyi geldi. Bu derin bir nefes almak, daha bir oksijen almaya başladım. Bayağı böyle bir bana iyi geldi diyeceksiniz. Evet, bayağı böyle bir de size e, iyi gelecek arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar burada çok büyük bir şafak var. Şafaktan doğan, yani şafaktan böyle güneşten size doğacak, kalbinize girecek. Burada büyük bir aşk var. Bu aşk sizi gerçekten rahatlatacak, mutlu edecek ve sevindirecek de bir aşk olacak arkadaşlar. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok büyük bir aşka şahit oluyorsunuz. Enerjiniz de yerine geliyor, keyfiniz de yerine geliyor. Artık böyle bir rahata ereceksiniz. Yani ermemiş ermemişsiniz ama yakın bir zamanda rahata eriyorsunuz. Üzerinizdeki stresi ve ağırlığı atıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinizde sizin öyle büyük bir stres, bir ağırlık var ki bunu siz e, tamamen atıyorsunuz dostlarım. Yani bu kafanızdan silip atacaksınız bu stresi, bu sıkıntıyı tamamen kafanızdan atıp böyle bir rahatlatacaksınız arkadaşlar kendinizi. Aynı şeyi yapmaktan çok yorulmuşsunuz. Yani böyle hep aynı şeye mi gidiyorsunuz, aynı böyle bir yere mi gidiyorsunuz, aynı kişilerle mi konuşuyorsunuz? Ama ben aynı şeyi yapmaktan gerçekten çok sıkıldım. Gerçekten de çok da bunaldım diyorsunuz dostlarım. Ama artık böyle bir değişik renk katacaksınız hayatınıza. Artık böyle aynı şeyi yapmayacaksınız hayatınıza. Çok güzel böyle bir renk katacaksınız dostlarım. Yani umarım hayırlısı olur. E, bu renk katma size çok da uğurlu gelecek. Yani bayağı böyle bildiğiniz renk katıyorsunuz hayatınıza. Şöyle söyleyeyim, iki üç hafta içerisinde arkadaşlar karşınızdaki kişi itirafı var. Ufak bir yalan söylemiş, bunu itiraf edecek hayatınızdaki kişi iki üç hafta içerisinde. <laughs> Böyle bakıştığınız, gözlerinizi kaçırdığınız biri var mı? Bu ya da her an da olabilir. Yani böyle bakışacaksınız birbirinize ama iki tarafta böyle belli etmiyormuş gibi oluyor ama belli ediyor yani, böyle gözlerini kaçırıyor. Yani bunlar e, bir aşk kokusu var burada, yani havada bir aşk kokusu var. Yani onu belirteyim. Umarım hayırlısı olur ama bu aşk arkadaşlar sizi galiba etkileyecek bir aşk da, yani öyle diyeyim. Yani bayağı bir sizi böyle derinden etkileyecek bir aşk kokusu geliyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, artık böyle bir çuvala dolduruyorsunuz geçmişi. Atacağım onu, fırlatacağım diyorsunuz. Çuvala doldurmuşsunuz geçmişinizi, sıkıntınızı, stresinizi. Şimdi onları tamamen artık atacaksınız arkadaşlar. Artık böyle geçmişle ilgili bir şey duymak istemiyorsunuz, görmek istemiyorsunuz, tahammül edemiyorsunuz. Çünkü neden? Önüme bakamıyorum bir türlü diyorsunuz. Ama artık önünüze bakacaksınız arkadaşlar. Bu böyle olmaz, bu böyle yürümez. Önünüze bakıyorsunuz, artık böyle bir rahata da kavuşuyorsunuz inşallah dostlarım.
Burada eşini aldatan biri var. Evli bir adam bu eşini aldatıyor. Bunu siz göreceksiniz. Kulağınıza da gelecek. Çok şaşıracaksınız. Yani hiç beklenmedik kişiden beklenmedik şeyler olmuş. Çok acayip şaşıracaksınız. Yani ama ben hani elimde bir delil yok. Söylesem ne olur? İnanır mı inanmaz mı karşı taraf? O yüzden hiç karışmayacaksınız o işe. Kafanızın üstünde çok büyük bir güvercin konuyor. Yani size huzur verecek, sizi rahatlatacak, sizi sevindirecek. Kafanızın üstüne kocaman büyük bir güvercin geliyor ve size konuyor dostlarım. Yani size rahatlatacak muhteşem bir güvercin. Şöyle söyleyeyim. Nazarı bozuyorsunuz. Burada çok büyük bir nazar var. İçinde dört kişinin ama. İki bayan, iki erkek, dört kişinin son zamanlarda size ve haneye o kadar çok gözü değmiş, o kadar çok nazarı değmiş ki son zamanlarda böyle bir ağırlık var mı sizde şu anda da? Yani beni dinlerken bile keyfim yok, halim yok, kolumu kaldıracak dermanım yok. İşte bu dört kişinin size çok büyük bir gözü değmiş. Öyle bir sinsi bakmışlar ki, çekememezlik gibi bakmışlar ki bayağı benim de. İşte bu sizi arkadaşlar bayağı böyle bir sarsmış. O yüzden diyorum ya, konuştuğunuz kişilere, eve giren çıkan kişilere çok e, dikkatli, çok da temkinli olmak lazım. Dost mu, düşman mı işte ayırt edemiyoruz. İnanıyoruz, tam tersi çıkıyor işte, bilemiyoruz. <laughs> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada büyük bir fil var. üç hafta, üç ay mı desem, üç hafta mı desem, size öyle bir konuyu, öyle bir konuyu ki yani önünüzdeki taşları, engelleri çıkartacak bir fil. Sizi böyle uykudan uyandıracak bir fil. Rahata erdirecek bir fil yani, öyle söyleyeyim. Yani sonunda e, büyük bir şekilde rahata <laughs> eriyorsunuz ve keyfiniz de yerine geliyor arkadaşlar. Yani bayağı böyle bir e, rahata ereceksiniz yani dostlarım, onu söyleyeyim size. Size takılan biri var mı böyle şakasına konuşuyor, takılıyor ama yine de böyle bir <coughs> moralinizi bozuyor yani. Yani ben artık çok şakaya gelemiyorum diyoruz. Bazı insanlar gelebilir, gelmeyebilir. Yani onlara belirtmen lazım. İşte ben şakaya gelemiyorum, bir daha bana şaka yapma. Yapıyorsa zaten sıkıyorsa, yapmıyorsa sıkıntı değil. Yani herkes mesela el şakasını sevmez. Yani o yüzden yapmamaları lazım.
Şöyle söyleyeyim, ailenizi çok seviyorsunuz. Onlar da sizi çok seviyor. Sizi kanatlarının altına almışlar. Çok güzel böyle destekleri var. Allah nazarlardan korusun. Ama başka kişilerin böyle olmuyor akrabalarınızdan. Bu durumu çekemiyorlar. Hani ailesi ona destek oluyor. Benim ailem niye olmuyor? O yüzden arkadaşlar e, akraba, yakın akrabalarınıza da dikkat edin. Çok büyük bir mide ağrısı yaşayabilirsiniz üç hafta içerisinde. Aman aman sağlığınıza dikkat edin. En büyük zenginlik sağlık arkadaşlar. Yani mide ağrınız varsa, mide sıkıntınız varsa <laughs> aman aman çok e, dikkatli, çok da temkinli olun derim dostlarım yani onu söyleyeyim size. Çok e, burada inandığınız birine tam tersi çıkacak, inanmıyor olacaksınız. Yani çok inanıyorsunuz. <laughs> Bir anda böyle ona e, inanmamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Ve buna e, siz bile şaşıracaksınız. Yani bir anda böyle tam e, tersi çıkacak. İnanmadığınız çıkacak yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Burada bir bayan var arkadaşlar ama böyle saçları çok uzun. Bayağı böyle beline kadar uzun. Zayıf, böyle orta yaşlarda. Çok güçlü bir bayandan böyle. Böyle dimdik duruyor, atılımlı bir bayan. Bu bayan size bir iş teklifinde bulunabilir. Var mı tanıdığınız çevrenizde böyle biri? Yani bu kişi size iş teklifinde bulunabilir arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar kalp kalbe karşıymış. Yani bu şöyle söyleyeyim. Konuşmadığınız kişi tam artık ben arayacağım, pes ettim derken o sizi arayabilir. Yani onu söyleyeyim. Çünkü bu kişi öyle bir yorgun, bitkin ki böyle pişmanlık var, üzüntü var. Hepsi böyle bir birikmiş. Böyle bir yorgun, böyle bir halsizlik. Yani bu kişi arkadaşlar sizi arayacak ama sizden hem destek isteyecek hem çok konuşmak isteyecek. Yani konuşmaya o kadar çok böyle bir ihtiyacı var ki sizinle. Sizinle konuşacak, görüşecek. Bayağı böyle bir kafası da dalgın. Yani öyle böyle değil, bayağı bir kafası dalgın. Sizinle hem konuşuyor hem de e, görüşecek arkadaşlar. Yani bu işi çözmek istiyor, sıkıntınızı çözmek istiyor. Kendisinin de dahil. Ve siz bu kişiyle bir araya geleceksiniz. Ve hedefinizi, hayallerinizi de konuşacaksınız. Yani sanki böyle bir anda böyle her şey düzelecekmiş. Yani böyle o sihir değiyor. Bunu hatta evliliğe doğru bile götürebilirsiniz, taşıyabilirsiniz yani öyle söyleyeyim size. Bunda da vardır bir hayır arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Ayağınıza takılan kişiler var. Siz bunlardan bir bir teker teker böyle adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Yani bunlar sizin ayağınıza böyle o kadar çok takılıyor, o kadar çok takılıyor ki onlardan dediğim gibi bir bir teker teker böyle hepsinden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Artık kimse takılamayacak hayatınızda, öyle diyeyim. Ayağınıza da dahil. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Durduk yere arkadaşlar ağlayacaksınız bir anda, biliyor musunuz? Böyle bir iki hafta içerisinde. Sanki böyle her şey birikmiş, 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 bir anda böyle bir patlıyorsunuz. Yani bir anda böyle e, ağlamalarınız gelebilir. Bir anda böyle üzülebilirsiniz. Bir anda böyle kafaya takabilirsiniz. Ama e, bunlar gidecek dostlarım. Yani bu ağlamalarınız da gidecek. Bu e, sıkıntınız, bu stresiniz de gidecek arkadaşlar. Ama bir anda ağlayıp o ağlamak aslında size iyi de gelecek. <coughs> Böyle bir bir rahat ereceksiniz yani. O ağlama iyi gelecek yani size, öyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar iki tane bayan sizin hakkınızda konuşuyor. Kafa kafaya vermişler. O bir şey diyor, öbürü bir şey diyor. Böyle kafa kafaya vermişler arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Kulağınıza gelecek. Böyle çok şaşıracağınız şeyler duyacaksınız ama. Yani bunlar ne konuşuyor yani, hiç beklenmedik şeyler konuşuyor yani bunlar diyeceksiniz. İki tane dileğiniz var ama dileğinizin tam arasında böyle yılan duruyor. Yani aslında sizin dileğiniz olacak ama yılan onu böyle bir durduruyor. Hani işte gidemezsin, edemezsin. Sanki böyle engelliyorlar sizin dileğinizi yani. Ama siz o yılanı ortadan kaldıracaksınız, merak etmeyin. Bakın da tabağınızın içi şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bir iki ev arasında böyle bir kalmışsınız siz. Burada iki tane ev var. Böyle iki ev arasında kalmışsınız, onu söyleyeyim dostlarım size. Ama böyle bir seçim yapacaksınız galiba. Bu iki ev küs. Birinden birine ya ikisine gitmeyeceksiniz ya birini birini seçeceksiniz. Yani bir seçim yapacaksınız. İki konuşmayan arkadaşınızla birbirinize çok kızıyor onlar size. Sen niye onunla, o diyor sen niye onunla konuşuyorsun. Ama benim sizinle bir problemimiz yok ki onunla da ya da öbürüyle. Ya orta yolu bulacaksın ya ikisiyle de konuşacaksın. Sizi gerecekler çünkü. Yani kendi sıkıntılarını size yansıtıyorlar.
Arkadaşlar kazanmak istediğiniz bir dava var sizin. Yani siz o davayı kazanacaksınız. Yani şu anda sizin kazanmak istediğiniz bir dava var. Çok böyle kafaya taktığınız bir dava. Bu davayı kazanacaksınız ve çok da size işe yarayacak arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. E, bayağı böyle bir işe yarayacak bir dava arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Kazanıyorsunuz yani. Kazanmak istediğinizi kazanıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Yarım kalmış bir iş meseleniz var mı? <coughs> Onu tamamlıyorsunuz dostlarım. Yani yarım kalmış bu. Onu siz tamamlayacaksınız. Ve şöyle söyleyeyim. Bakın Aralık iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi beş yılı içerisinde yarım kalan şeylerinizi siz böyle bir bir teker teker adım adım tamamlayıp böyle bir kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çünkü tamamlamadığınız sürece sizi geriyor yani. Kalbinizi dolduracak burada güzel bir aşk var. Demin de dediğim gibi <laughs> bu aşk arkadaşlar size huzur verecek bir aşk. Yani kalbiniz böyle yavaştan yavaştan dolacak. Sizi rahatlatacak, böyle sizi mutlu edecek muhteşem bir aşk kalbinize böyle yavaş yavaş girebilir. Ve yavaş yavaş da e, sizi bulabilir arkadaşlarım benim yani öyle söyleyeyim size. Şu an dalgalı bir denizde yüzüyorsunuz. İş ve aşkla alakalı bir sıkıntınız var sizin. Özel hayatınızda ve işle ilgili. Bunlar karışmış birbirlerine. Şu an dalgalı bir denizde yüzüyorsunuz ama bunun merak etmeyin, toplayacaksınız arkadaşlar. Yani bu e, dalgalı denizi siz e, ortadan kaldıracaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Birine çok beddua etmişsiniz ama artık beddua etmiyorum diyorsunuz. Ben artık onu Allah'a havale ediyorum diyorsunuz. O kadar çok beddua ettim ettim ettim. Artık hiçbir şekilde beddua etmeyeceğim. Ne hali varsa görsün. Ben kendi işime gücüme bakacağım. Bana değmesin. Ben başka bir şey istemiyorum diyorsunuz. Olmuyor arkadaşlar. Birileri gerçekten böyle bir dikiş tutmayınca da tutmuyor. Yani dikiş tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Ben artık hiçbir şeyi zorlamayacağım diyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.